Arkadaşlar merhaba. Bugün 4 Şubat ve bugün Dünya Kanser Günü. Çünkü 1999 senesinde Paris'te yapılan bir kanser toplantısında 4 Şubat Dünya Kanser Günü olarak ilan edildi. Kanser nedir? Kanser kontrolsüz hücre bölünmesidir. Birçok hatanın olması gerekiyor çoğu zaman ve bu hataların bir araya gelmesiyle kanser meydana gelebiliyor. Biliyorsunuz hücrelerimiz her zaman bir dengede olması gerekiyor. Örneğin biz anne karnında gelişirken embriyodan işte bebek doğana kadar, bebek olana kadar hücrelerimiz bölünüyorlar ve bu önemli. Yetişkin olduğumuz zaman da hücrelerimiz bölünüyor ki büyüyelim. Bu da önemli ve hayatımız boyunca sürekli bölünmeye devam eden hücreler var. Mesela bağırsaklarımızdaki hücreler, cildimizdeki hücreler. Bunun gibi de tam tersi olarak hiç bölünmeyen hücreler de var. Örneğin kadınlardaki oositler yani yumurtalıklar veyahut da nöro hücrelerimiz yani sinir hücrelerimiz vesaire. Bunlar belli bir ergenliğe geldiklerinde artık bölünmüyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar hücrelerin bir dengede olması gerekiyor. Bazı hücreler yapılarından dolayı bölünmesi gerekiyor ömür boyu. Bazılarının ise ergenliğe eriştiği zaman artık bölünmemesi gerekiyor. Anlayacağınız gibi de kanser bölünmemesi gereken hücrelerin bölünmesi veyahut da normal bölünen hücrelerin daha aşırı kontrolsüz bölünmesiyle meydana gelen bir hastalık. Aslında düşündüğünüz zaman kanser dediğimiz hastalık bizim kendi hücrelerimiz. Yani kanser bizim istisnalar hariç dışarıdan kaptığımız bir şey değil. Kendi hücrelerimiz kontrolsüz bir şekilde bölünüyorlar ve bunun vücudu yıpratıcı bir sürü tarafı oluyor. Sinirlere basan kanser hücreleri ağrıya sebep oluyor veyahut da felce sebep oluyorlar vesaire. Bu çok karışık bir hastalık maalesef. Bu yüzden kanser dediğimiz zaman tek bir hastalık değil arkadaşlar. Kanserin birçok çeşidi var. Çıktığı dokuya göre, o dokunun moleküler yapısına göre, sizin genetik faktörlerinize göre, diğer sağlık faktörlerinize göre tamamen her kanser birbirinden farklı bir hastalık aslında. Kanserlerin sebeplerinin çoğunu sizler de zaten biliyorsunuz. Bunun genetik sebepleri var, doğadan sebepleri var ve bir de hala anlayamadığımız sebepli kanserler var. Pek çok kanserin genetik sebebi tanımlandı. Mesela meme kanserlerinde BRCA1 ve BRCA2 mutasyonları kalıtsal bir şekilde kansere sebep olabiliyor. Bu yüzden o mutasyonlara sahip insanlar kanser başlanmadan memelerini aldırabiliyorlar mesela. Bunun dışında hayatınız boyunca kalıtsal olmasa da bazı faktörlerden dolayı bazı genleriniz mutasyona uğrayabilir ve onun sonucunda aşırı sinyalleşme sebebiyle kontrolsüz hücre bölünmesi ve kanser meydana gelebilir. Bunun en iyi çalışılan örneklerinden bir tanesi EGFR denen Epidermal Growth Factor Receptor denen gendeki mutasyonlar. Mesela bu genin 19 numaralı eksonu silinebiliyor bazı kanserlerde ve bu aşırı sinyale ve hücre bölünmesine sebep oluyor ve mesela akciğerleri kanserlerinde, özellikle sigara içmeyen genç insanlarda oluşan akciğer kanserlerinde bu mutasyonlar ortaya çıkabiliyor. Kalıtsal kanserlere örnek olarak pek çok hastalık ve sendrom var. Bunlardan bir tanesi mesela Li-Fraumeni sendromu. TP53 genindeki kalıtsal mutasyonlardan dolayı Li-Fraumeni sendromu olan insanlarda ömürleri boyunca pek çok kanser ortaya çıkabiliyor ve pek çok kanserle mücadele etmek zorunda kalabiliyorlar. Bunlar genetik faktörler. Bir de epigenetik faktörler var. Epigenetik dediğimiz mesela gendeki bir mutasyon değil illa. Fakat hangi genin açık ve kapalı olduğu konusunda epigenetik faktörler çok büyük bir etken. Biliyorsunuz bizim genomumuzdaki genlerin belli bir dengede olması gerekiyor. Bunların kimisi belli zamanlarda açık olması gerekiyor ve açık derken o DNA'dan RNA ve protein oluşması gerekiyor. Bazılarının ise kapalı ve sadece hayatın bazı dönemlerinde açık olması gerekiyor ve bunun kontrolünde çok önemli faktörler var. Biz bunlara transkripsiyon faktörleri diyoruz veyahut da promoter falan diyoruz ve bu epigenetik dengenin bozulması sebebiyle de bazı kanserler gerçekleşebiliyor. Doğadan gelebilecek faktörlere baktığımızda tabii ki bunun en iyi örneklerinden bir tanesi sigara. Sigaradaki nikotinin kendisi değil illa sebep ama sigara dumanında bulunan bin bir çeşit kimyasal ve onun hücrelerdeki DNA'mıza olan etkisi. Bunun dışında alkolün kansere olan bağlantısı iyi biliniyor. Bunun dışında da belli beslenme tabii ki kanserle bağlantılı. Fakat önemli bir unsur var arkadaşlar. Bu tür çalışmalarda mesela dünyada epidemiyolojik olarak baktığımız zaman şu yemek eşittir şu kanser henüz diyemiyoruz. Neden? Çünkü epidemiyolojik faktörler çok karışık ve kontrollü deneyler altında bu çalışmaları yapmak çok zor olabiliyor. Ama coğrafi dağılıma baktığımız zaman belli günlük yaşam tarzları daha çok kanserle ilişkili veya ilişkisiz olabiliyor. Şimdi benim amacım kesinlikle kimseye ne yiyin veya ne yemeyin demek değil. İşte şunu yaparsanız kanser olursunuz, şunu yapmazsanız kanser olmazsınız demeyeceğim size. Çünkü gencecik insanlar hiç yanlış bir şey yapmadıkları halde kanser oluyorlar. Çocuklar kanser oluyor. Ömür boyu sigara, alkol ve sağlıksız beslenen insanlar kanser olmuyor. Dolayısıyla bunun sizin için çok belli bir formülü yok. Sadece epidemiyolojik alanda istatistik ve oranlar var. O oranlara artık siz kendi hayatınıza göre bilinçli bir şekilde sizler karar verebilirsiniz. Genetik ve doğal faktörler dışında direkt kansere sebep olduğu bilinen faktörler var. Mesela bazı patojenler, Örnek, nematod kurtları sıçanlarda kansere sebep olabiliyor ve bu 1926 senesinde Nobel ödülüyle başarıya ulaştı. Bunun dışında kansere sebep olan bir sürü virüs var. Onların isimlerini şu an size ekranda gösteriyorum. Ve bu virüslerin arasından iki tane en az aşı var elimizde. HPV, insan papilloma virüsünün rahim ağzı kanserine ve cinsel yolla temastaki diğer temas yerlerinde de ağızda, gırtlakta, anüste, penüste, vajinada da kanserlere sebep olabileceği biliniyor ve HPV aşısı bu kanser riskini ciddi bir oranda azaltabiliyor. Bunun dışında hepatit B virüsü de karaciğer kanserine sebep olabiliyor. Hepatit B virüsünün de artık aşısı var arkadaşlar. Bir de hepatit C virüsü de kansere sebep olabiliyor. Hepatit C'nin henüz aşısı yok ama tedavisi var. O yüzden antiviral ilaçlarla yüksek oranda başarıyla tedavi edilebiliyor. Kanserin genetikle olan bağlantısını aslında biz virüsler sayesinde öğrendik. Peyton Rous isimli bilim insanının tavuklarda yaptığı çalışma ile Rous sarkoma virüsü isimli virüs bulundu ve bu virüsün tavuklarda kansere sebep olabileceği gözlemlendi. Bunun mekanizması o kadar ilginç ki tavuklarda SERC denen SRC harfiyle yazılan bir gen var ve virüs bu genleri tavuk genomundan temin ediyor ve temin ettikten sonra mutasyonlar sayesinde tekrar tavukları enfekte ediyor ve bu virüse bir avantaj sağlıyor. Neden? Çünkü enfekte ettiği hücreleri kansere çeviriyor. Kansere çevirdiği için bu da virüsün yayılımına faydalı oluyor ve bu şekilde seçilim baskısı altında virüs tavuğu ve tavuğun oluşacak kanserini kendi avantajı için kullanabiliyor. İşte bilim ve virüs dünyası böyle muhteşem bir dünya. Virüsler dışında kansere sebep olan başka patojenler de var. Bunun en önemli örneklerinden bir tanesi Helicobacter pylori isimli midede ve mide kanserine sebep olabilecek bakteri. Hatta bunun kansere sebep olduğunu ispatlamak için bilim insanı bu H. pylori kültürünü içiyor ve ondan sonra da kansere sebep olabileceğini bizzat kendisi gösteriyor ve bu çalışmalardan da Nobel ödülü kazanabiliyor. Kanser yeni bir hastalık değil. Evet, modern yaşamın verdiği hayat tarzından dolayı kanser oranları tabii ki artışta. Dünyada nüfusun artmasıyla ve insanların daha uzun yaşamasıyla da kanser vakaları artışta. Eskiden insanlar daha genç ölüyorlardı ve kansere yakalanma riski dolayısıyla istatistiksel olarak daha azdı. Ama daha uzun yaşayınca kanser ihtimali artıyor. Şu an mesela ortalama yaşlarda, gelişmiş ülkelerdeki ortalama yaş miktarına baktığımız zaman %25'imiz en azından bir kere bir kanser teşhisi olacak gibi gözüküyor. Yani 4 kişiden bir tanesi kanser teşhisi olacak.
Bundan 5000 sene önce, yani milattan önce 3000 yıllarında mumyalara bakıldığı zaman kanser delilleri gözüküyor ve özellikle kemik kanserleri çok bariz bir şekilde gözüküyor. Dolayısıyla kanser ve insanlık çok eski tarihe dayanıyor. İnsanlar dışında memeli hayvanlar da kanser olabiliyorlar. Hatta vücut ne kadar büyürse kanser ihtimali de o oranla artabiliyor. Neden? Çünkü hücre sayıları ve kanserli hücre ihtimali arttığı için. Bunun tabii istisnaları var. Örneğin filler daha az kanser oluyorlar, vücut oranı ve kanser ihtimalini kıyasladığımızda. Bunun moleküler sebepleri var. Kanseri susturucu TP53 gibi tumor suppressor genleri var ve fillerde bu TP53 genlerinin kopyaları daha fazla. Hatta genomumuzda bulunan ve transpozon dediğimiz virüslere benzeyen, sıçrayan elementler var. Bu genetik elementler fillerdeki TP53 genlerini aktive edebiliyorlar. Dolayısıyla bu fillerde en azından bildiğimiz bir mekanizma var. O da birden çok TP53 geninin aktif olması ve bu sayede kanser risklerinin büyük memeli hayvan oldukları halde çok daha az olması. Balinalarda da benzer moleküler sebepler bulabiliyoruz. Bu sadece büyük hayvanlarda geçerli değil. Örneğin küçük memeli hayvanlarda, mesela köstebek faresi dediğimiz hayvanda da bazı moleküler sebeplerden dolayı kanser riski çok daha az. Ama mesela farelerde kanser riski çok daha fazla. Burada da hayvanın türüne göre kanser riskinin nasıl değiştiğini ve buradaki genetik faktörlerin nasıl değiştiğini görebiliyoruz. Diyet konusuna biraz daha değinelim. Tabii ki sağlıklı beslenmek ve sağlıklı yaşam tarzı çok önemli. Fakat mesela kanser olan farelere baktığımız zaman ne kadar vejeteryan diyetle beslenirlerse beslensinler genetik faktörler ağır basıyor. Yani genetik faktörleri varsa o kanserler her türlü oluşup farenin hayatını ne yazık ki sonlandırabiliyor. Kanser hep hayatımızda olacak. Sebebi ise kanserin yok olması için bir seçilim baskısı yok. Neden? Çünkü kanser çoğu insanda ileriki yaşlarda ortaya çıkıyor. Yani insanlar üredikten, çocuk ve torun sahibi olduktan sonra ortaya çıkabiliyorlar. Dolayısıyla üreme şansını azaltmadığı için o yüzden kanser bir seçilim baskısı altında değil.
Şimdi gelelim tedavilere. Pek çok kanserin aslında tedavisi var. Biliyorsunuz kanser tek bir hastalık değil ve kanserin türüne göre, evresine göre farklı tedavi yöntemleri mevcut. Tabii ki herkesin duyduğu kemoterapi var. Kemoterapi kanserin cinsine göre gayet başarılı olabiliyor. Bunun dışında akıllı ilaçları duymuşsunuzdur. Akıllı ilaçlar dediğimiz ise bazı kemoterapilerin genel olarak değil de kanserli hücrelere odaklanmasını sağlayan tedaviler. Örnek antikorlar kullanarak antikorları bu kemoterapi kimyasallarıyla birleştirebiliyorlar ve o şekilde antikorun hedef aldığı hücreler daha ataklı bir şekilde, daha hedeflenmiş bir şekilde kemoterapi nakli sağlanabiliyor. Bu tür tedavilere akıllı tedaviler, akıllı kemoterapi diyoruz. Bir başka önemli tedavi de tyrosine kinase inhibitörleri dediğimiz hücrenin bölünme sinyalini engelleyebilen ilaçlar. Örnek, az önce verdiğim EGFR, EGFR, Epidermal Growth Factor Receptor'daki mutasyon kanserlerinde aşırı sinyalleşme sonucu hücre bölünmesi oluyor ve tyrosine kinase inhibitörler sayesinde o bölünme durdurulabiliyor mesela başarılı bir şekilde. Bu da hap ile alınabiliyor bu tedavi ve kemoterapilere kıyasla çok daha başarılı olabiliyor bazı kanserlerde. Bir de immünoterapi dediğimiz bir saha var. İmmünoterapide hastanın kendi bağışıklık hücreleri kullanılarak kansere karşı başarı elde edilebiliyor. İmmünoterapinin çok örneği var. Bunlardan bir tanesi checkpoint inhibitor dediğimiz tedaviler. Bu tedavide tümörler bağışıklık sistemini normalde susturabiliyorlar. Mesela bağışıklık hücreleri tümörlere ulaşabiliyor fakat tümörler üzerlerindeki bazı moleküller yüzünden bağışıklık sistemini bastırabiliyorlar, hücreler oraya ulaşsa da. Bazı antikorlar o moleküllere bağlanarak o bağışıklığın bastırılmasını engelleyebiliyorlar. Ve bu şekilde antikor tedavisiyle sizin kendi bağışıklığınız tekrar harekete geçebiliyor ve bunun örneklerini hem cilt kanserinde hem akciğer kanserlerinde başarılı bir şekilde görebiliyoruz. Bir de benim çalıştığım saha olan gen ve hücre terapisinde çok başarılı örnekler gördük. CAR-T tedavisi, CAR-T tedavisiyle başlayan ve bağışıklık hücrelerinin kanser hastasından alınarak laboratuvarda tasarlanıp, gen nakli ile tasarlanarak hastaya geri verilmesi ve o hücrelerin kanseri tanıması ve yok etmesi için eğitilmesi şeklinde moleküler ve genetik tedaviler var.
Bunlar Amerika'da ve Avrupa'da onaylanmış tedaviler ve biz de Breyanzi isimli bir lösemi lenfomaya karşı bu tedaviyi Amerika'da geliştirdik ve bu da Amerika'da FDA, İlaç ve Gıda Kurumu tarafından onaylandı ve kullanılıyor. Bir de kanser aşıları diye bir saha var. Kanser aşıları sahası aslında çok uzun senelerdir üzerinde çalışılan ve ufak ufak başarılara imza göstermiş bir saha. Buradaki amaç da bağışıklık sistemini yine eğitmeye amaçlıyor ama bulaşıcı hastalıklardaki benzer bir örnek gibi hastaya kanser oluşmadan önce veyahut da kanser oluştuktan sonra bazı tümör antijenlerin verilerek bağışıklık sisteminin uyarılması. Bu konuda da çok çalışmalar var. Fakat burada şöyle bir sıkıntı oldu geçmişte. Bağışıklık sistemi susturulabiliyor tümörler tarafından. Fakat şimdi mRNA teknolojisinin Covid döneminde gösterdiği başarı ile kanser aşılarına karşı özellikle büyük bir umut var ve klinik çalışmalar devam ediyor. Neden? Çünkü mRNA teknolojisi bağışıklık sistemini çok daha iyi bir şekilde harekete geçirebiliyor. Başka yaratıcı tedaviler de var. Mesela virüsleri kullanarak, özellikle onkolitik virüsler kullanılarak, yani onkolitik kanser hücrelerini yok eden virüs türleri var ve bunlar ile bazı kanserler hedeflenerek yok edilebiliyor. Şimdi bu gelişmelerin hepsi çok güzel arkadaşlar. Fakat şöyle bir gerçek var. Bu gelişmelerin onaylanması, klinik çalışmalardan geçerek onaylanması tabii ki vakit alıyor. Bunların onaylanması için belli bir yatırım, belli bir bütçe gerekiyor. Özellikle gen ve hücre terapisi gibi karışık bir sahada üretime geçilebilmesi için bir altyapının ve yatırımların olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de hükümet desteği ama özellikle özel sektörden yatırım desteği gerekiyor. Dolayısıyla bu tür açık sermayenin döndüğü ülkelerde, mesela Amerika ve Avrupa'da bu tür çalışmaların çok daha sıkla yapıldığını görüyoruz. Elbette Türkiye'de, ülkemizde de bu çalışmalar akademik seviyede yapılıyor. Fakat akademiden bunun biyoteknolojiye uyarlanması az önce bahsettiğim unsurlardan dolayı biraz daha karışık ve zaman alabiliyor. Bunun dışında pek çok komplo teorisi duymuş olabilirsiniz. Örneğin bir tanesi, ilaç şirketleri aslında kanserin tedavisi var fakat bu tedaviyi vermek istemiyorlar çünkü para kaybedecekler. Bu çok aslında düşünürseniz, kafanızı yorarsanız ne kadar saçma bir teori olduğunu anlarsınız. Sebebi de şu, yeni onaylanmış CAR-T immünoterapilerin fiyatlarına bakın arkadaşlar. Tek bir tedavi yarım milyon dolar. Düşünsenize, gerçekten bir kanser tedavisi olsa saklanmış ve ilaç şirketlerinin gizlediği ve kişi başı belli bir rakamla, yarım milyon dolar gibi bir rakamla o şirketler sizce bu ilaçları ortaya sunmazlar mı?
Bir başka duyduğum konuda mesela Küba'da kanserin tedavisi bulunmuş fakat bunun diğer ülkeler tarafından bastırıldığı. Evet, Küba'da çok güzel çalışmalar yapılıyor ve bunlar yayınlanıyorlar. Ve onların da yaptığı katkılar kanser sahasında çok önemli. Onlar özellikle akciğer aşısı, akciğer kanser aşısı için çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Ve benzer çalışmalar klinik çalışma aşamasında Amerika ve Avrupa'da da yapılıyor. Bunların hepsinin sonuçları yayınlandı arkadaşlar. O sonuçlara bakabilirsiniz ve henüz gerçekten olağanüstü bir sonuç henüz gözlemlenmiyor ama umudumuz hangi ülke olursa olsun bu tür sonuçların ortaya çıkması. Özetle kanser çok ilginç bir hastalık. Tek bir hastalık değil. Her kanser birbirinden tamamen farklı hastalıklar. Pek çok kanserin aslında tedavisi var. Veyahut da tamamen kökten tedavi olmasa bile diyabeti gibi, şeker hastalığı gibi ömür boyu idare edilebilecek kanser türleri de var. Ve maalesef henüz tedavisi olmayan ama yine de insanların ömrü biraz olsun yeni tedaviler sayesinde uzatılabilecek kanser tedavileri var. O yüzden siz siz olun arkadaşlar. Her zaman bilimle kalın, her zaman metalle kalın. Size sağlıklı günler ve haftalar diliyorum. Hoşça kalın.